Evet, selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda daha önce işlemcisini yükselttiğim ve ardından overclock ettiğim bilgisayarın ekran kartını da aynı şekilde yükselteceğiz. Farklı bir ekran kartı takacağız. Şu an Ati Radeon 512 MB'lık ekran kartını çıkartıyorum. Evet, Sapphire üretimi şöyle. 512 MB'lık AtiHD 4450 3 soketimiz var. HDMI, DVI ve D-Sub VGA. Tabi göremiyorsunuz. Şöyle yapın. HDMI, D-Sub ve DVI. Kart gerçekten muazzam temizlikte ama oyun için değil. Onu kesinlikle sizlere söyleyebilirim. Oyun kartı değil. Normal günlük işlerde görüntü almak için kullanılabilir. Ama oyun performansı çok kötü. Şimdi yerine takacağımız ve testlerini de yapacağımız ekran kartımız RX 550 Ati Radeon 2 GB Overclock modeli. Gigabyte'ın gerçekten tertemiz bir kart. Şöyle bir ufakça bir göz gezdirelim. Evet. RX 550 Gaming OC 2GD. Şöyle biraz daha ön kısımlarına falan bakın. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım yerine nasıl oluyor. Evet, bir şöyle monte edeceğiz. Tabii bu eski kart, eski cihazlara sığma konusunda biraz sıkıntılar var. Şöyle PCI Express'i düşünürsek aynen böyle monte edeceğiz bunu. Alttan bir gözü daha çıkartacağız. Bunlar zaten kolay çıkıyor. Şu şekilde yamultarak çıkartabiliyoruz. Şöyle bakın. Keşke daha sonra tekrar takılabilse aslında. Kullanmadığımızda çirkin bir görüntü oluşuyor kasada. Örneğin ekran kartını. Şimdi ben bunu denedikten sonra ekran kartını çıkarıp mesela başka yerde satacağım. Zaten hala hazırda ekran kartı satışta. Güzel kasalarda, o yeni tip kasalarda buralar vidalı. Yani sök çıkar rahat yapabiliyorsunuz. Baksanıza burada SATA portları var. SATA portları engelliyor. Ekran kartını takacağız ama. Evet.
Normalde böyle olmaması lazım. Neyse, yapacak bir şey yok ya. SATA portlarını kullanmayacağız. İki tanesini. Bir de buradan bu kasada bu ekran kartıyla ben çok verim alacağımızı düşünmüyorum. Size şöyle göstereyim. Şu dar alanda ekran kartı hiç havalanamaz. Açık konuşmak gerekirse. Bakın bu tarafta kapalı. Hadi şunu söktüğümüzü farz edelim. Şimdi şurası açık. Şunu da söktüğümüzü farz edelim. Zaten hiç hoş bir görüntü olmayacak. Ekran kartının hava alacağı bir kısım yok. Yani o kadar dar bir alanda ki. Ama şimdi bir televizyona bağlayıp HDMI ile FIFA 12 testi yapacağım. Evet, hızlı bir şekilde RX 550 sürücüsünü indiriyorum. AMD'nin resmi sitesinde sürücü mevcut. Sizler de oraya kullanırsanız daha makbule geçer. Üçüncü parti yerlerden pek indirmeyin. Kendi resmi sitesinden indirme işlemlerini gerçekleştirmek daha faydalı. Evet, ekran kartının sisteme takılı ve çalışıyor hali bu şekilde. Yani söylemiştim videonun başında, hava alma alanı çok sıkıntılı. Ama geçici olarak taktık zaten. Aslında buna iki tane dörtlük RAM takabilirsem 1066 MHz eğer bulabilirsem ya da 1333 geri dönük çalıştırabilirsem 1066'da. Şurada toz mu kalmış? Fırça teli kalmış. PUBG ve CS2 testi yapmak istiyorum açıkçası ama bakalım durum ne gösterecek. Evet, şu an sürücü kuruluyor. Ya sistem özellikleri güzel olsaydı hiç kamerayla çekmezdim.
Hello once again, I'm Martin Tyler. This is Old Trafford.
Ama şu an RAM de yetersiz.
When you look down the history of two great managers, Alex Ferguson and Arsene Wenger, they have produced a rivalry between Arsenal and Manchester United, probably the strongest it's ever been between these two clubs.
İşlemci hadi iyi. Q6600 fakat ama yalnız kadro efsane. Arsenal'de Şenesi, Bakary Sagna, Pearl Mertesacker, Vermaelen, Kieran Gibbs, Alexander Sok, Jack Wilshere, Mikel Arteta şu an hoca, Robin Van Persie.
Yeah, I think that's true, and there's not been much respect in the I think they do respect each other a lot more than they did in the early days.
Haydi başlayalım. Wayne Rooney, Luis Nani, Chris Smalling,
Chris Smalling. Anderson here.
Anderson, Michael Carrick,
Michael Carrick. Patrice Vidic. This is Anderson.
Luis Nani, Luis Nani.
They got the block in.
Geçmedi.
Arteta. Gervinho.
Yalnız görüntü, bir şey söyleyeyim mi?
Well executed.
PES 13'ten çok daha iyi görüntü.
Shaw.
And here's a chance for Arsenal.
Çok güzel.
Rather been given away. Brave defending by the player.
Ya müthiş müdahale ediyorum ama
Excellent chance for a cross now. Robin van Persie.
keşke World Class yapmasaydık.
Kieran Gibbs. Quick ball. Could be a chance from the cross here. Needed to intervene then.
Wayne Rooney. Çıkartalım hadi şu topu.
Young.
Yapma.
Well, he stepped in and cut it out. Great tackling technique to win the ball cleanly.
Yapma.
Great opportunity.
Çok güzel kaptık be.
Wonderful reach. He's got to it and turned it away. It's a pass with the head that's worked out very well.
Top bizde.
Manchester United with so much support, and the fans will be hoping they can win today.
Çok güzel. Ashley Young.
There was a game here, Alan, in 1991 when Arsenal and Manchester United got to grips with each other quite literally.
Tekrar Ashley Young. Oyun kurmaya çalışıyorum.
And those days, I guess that was at the start of a rivalry between those two clubs.
Luis Nani. Luis Nani.
But whatever happens here at Old Trafford, there's always something to take away in the memory bank.
Topu çekti Nani.
Oh yeah, definitely. There were plenty of punches thrown that afternoon, but I wouldn't expect to see anything the same today, but I would expect to see a really good contest.
Galiba şut çekemeden bitireceğiz herhalde.
Kieran Gibbs. And a quick return pass. Song. Sagna.
İkili pres yapıyoruz.
Theo Walcott. Arteta. Kieran Gibbs. Thomas Vermaelen. That's a real fight for possession. And from the wide position, he could get the ball into the box.
Haydi al artık.
Opposition back in good numbers, but attacking team still pushing away, trying to find the right moment to get that killer pass.
Ya neler yapıyor? Hareketle pas atıyorlar ya.
Arsenal have possession. They've won it. Son.
Bir dakika şu ayarları biraz yap. Yok. Game customization. Yok, buradan seçemiyoruz. Using game customization. Telebroadcast yapsak nasıl olur?
Faul.
That is a free kick.
Eyvah eyvah.
And they've got a chance to really make the most of that decision. Is a dangerous position in a game that's level so far, and an opportunity. Well, the free kick taker in particular fancies chances, I think, in these circumstances.
Yeah, I mean, small details, small margins, and that kind of challenge might just decide the outcome of this match.
Here's Van Persie.
Oyun müthiş ama.
Came in with the challenge and the ball broke free. He's delivered it into the box. Oh, can they get to the ball here? It's loose. Goalkeeper makes a save. That's a comfortable save. And it's a good tackle as they try to get down the outside.
Oo, rakip çok güçlü.
Rooney, he has this mental toughness. He wants to score.
Evet, müthiş oluyor maç.
He's not frightened of the opportunity. Now they can go forward, having won the ball.
Ha, video çekiyorum, oturun. Güzel pozisyon. Otur otur.
That is now a goal kick.
İyi mi bırakıyor? He baba.
Hı?
İyi mi oynuyor?
Vallahi bilmiyorum, deniyorum işte. Sonra birlikte de oynayabiliriz.
He?
Şunu bir çekeyim videoyu, birlikte oynayabiliriz.
Bak biz de çekeriz.
Manchester United with the ball again.
Tamam. Aa, adamların arada attı topu.
That mark is cut out easily. Good pass.
Tehlike, tehlike.
Trying to squeak against the challenge now. Still in play here.
Çok.
Here's the shot. Well, they've scored, and that's the first goal of the afternoon.
Robin Van Persie'den yedik golü.
Üç kişi oynayabiliyoruz mu?
Arsenal have that goal.
3 kişi bir kol daha lazım.
Rooney.
Ya tuş ayarlarını da ters yapılmış.
Hemen oynayamam o zaman.
Excellent reading of the game by the defender.
Bir sen bir sen sırayla oynarız ya.
Could have been dangerous then.
Çok güzel kaptım.
Nani, who's got possession here. Anderson here.
Ben
Rooney.
Ya Rooney.
It's Vermaelen who's won possession, and he can set off with the ball at his feet now.
ikinizle de oynamak istiyorum ama. Gel. Ben de şey Sen burada dur.
Sagna
Ben dermem yoksa.
moves around nicely here with this passing game.
Ne konuşuyorsun?
Robin Van Persie
Hadi video yapıyorum. Videoyu bozmayalım.
Orada 2 dakika dur.
Hadi hadi kapıyı da çekin.
Dedik bakacağım.
trying to find a way through here, probing away. Jack Wilshere has a good pass. Takes the shot off. Still danger.
Müthiş kurtardık. Ya ben top süremiyorum ya. Yalnız oyun bir tık şey yapmaya başladı, kasmaya.
Now they look great when they come off the back heels. That one didn't. Song's challenge here. Wayne Rooney. Carrick.
Dimitar Berbatov. Anticipation leading to the interception there.
İkili pres yapıyoruz.
Song. The time to be added on is just 1 minute.
Şimdi işlemci muhtemelen ısındı ya da ekran kartı ısınmış olabilir.
Sagna.
Q6600. Q6600 işlemci şu an 3 GHz'te overclock'la çalışıyor. Muhtemelen ekran kartı da size bahsettiğim üzere kasadaki darlıktan ötürü ısındı. Oyun bir ince sıkıştı şu an.
Here's Walcott. Robin Van Persie. Song. Very good passing from this team. Wide playing surface here, and they're using the full width of it.
Şu an burada galiba bu oyunda Cristiano Ronaldo Real Madrid'e.
Jack Wilshere. 45 minutes gone, half time.
Evet, neyse. Güzeldi. Ama tabii ben yani şey için şu an oynamadığım için baya beni zorluyor açıkçası. Şimdi şey yapalım. İngiltere değil İspanya yapalım. Barcelona Real Madrid yapacağız. Real Madrid karşımıza da güzel. Evet, budur. Fakat Game Settings World Class'ı bir çekelim bir alta. Profesyonel yapalım. Kadroya bakalım. O Messi, Ronaldo, Benzema, Nuri Şahin, Kaka yedekte, Angel Di Maria, Hamit Altıntop yedekte. Hamit Morata var. Çöp Morata. Lassana Diarra var. Bir o alınabilir. Onun haricinde pek kimse alınamaz bu kadroya. Başlayalım bence.
Ben etrafta şuraya alıp da
Güzel, evet. Hadi kapat hadi.
Baba ben bunu çıkar.
Hi there, I'm Martin Tyler, and this is the Bernabeu Stadium.
Çıkartırız sonra. Oo, yağmurlu bir hava. Güzel oldu. Kapat bakalım hadi.
Well, all the talk is over. Now the game is underway and Barcelona have started it.
Arkadaş nerede taşlar şu?
It's time for El Clasico. When Barcelona play Real Madrid, it's a bit more than just a club match.
Well, a little bit of rivalry, you might say, and so many world-class players out on the pitch here.
Messi.
Cesc Fabregas.
Abi grafikler çok iyi.
Xabi Alonso this time gives the ball away.
Bir şey söyleyeyim mi size? Yani 2012'nin bir oyunu için müthiş grafikler var.
He's being challenged now.
Keeping the move going. And in it goes. And here's the header.
Yedik.
And now the header. And the goalkeeper is equal to it.
Casillas mı kalede? Harika.
Cristiano Ronaldo. They've closed him down. Good tackle, Dani Alves. The throw in for Real Madrid. Karim Benzema. Good covering, great covering.
Efendim?
Otherwise, they'd have been in at goal.
Abidal de çok iyiydi ya. Pres yapalım. Yine ikili bir baskı.
Now Fabregas. And now a chance to cross.
Müthiş. Çok güzel.
After the tackle, possession out on the touchline.
Güzel müdahale ettik.
Coming up now, a corner for Barcelona.
Ya görüntü keşke biraz daha iyi olabilir.
He can unlock any door.
Bu arada videoyu çekmeyi bırakmışız.
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
<laughs> Golü yedik. Şimdi fark ettim. Ya valla 1080p'de güzel oynanıyor gene oyun ya.
Angel Di Maria.
Kasa biraz daha güzel olsa havalandırması.
Terrific tackle. Xavi. They've gone and won it, Real Madrid.
Aa, Ronaldo'nun bir tane şutu yok. Ben oynayamıyorum arkadaşlar. Biraz önce <laughs> oynamam gerekli oyunu. Ya pratik yapmamız lazım ya. Evet. Bunu kapatalım. Evet, şimdi donanım özelliklerine bakacak olursak 4 GB RAM'imiz var. 2 GB ekran kartı var. Şöyle RX 550 kullan.
Ben kullanayım mı baba? Tamam.
İşlemcimiz 15 yıllık Q6600. Gayet de güzel çalışmakta. Ya şu an overclock galiba BIOS pilinde problem var. Masadan buraya aktarırken muhtemelen sıfırladı tekrar. Base hızına dönmüş 2.4 GHz'e. Normalde ayarlamıştım, 3 GHz'de çalışıyordu. Gayet de güzel, akıcı bir şekilde oyun oynanıyor. Yine başka test istekleriniz olursa onları da değerlendiririm. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım güzel olmuştur, içinize siner.